Bunların hepsi yeni, biraz önce valimin söylediği zemin etütlerinin yapıldığı, doğru yere konumlandığı ve tamamen deprem kriterlerine uygun hale dönüştürüldüğü binalar oldu. Bu aslında bundan sonraki şehircilik anlayışımızda nereye geldiğimizi göstermek açısından da önemli bir ihtiyacı gidermiş oldu. Bu ödül için çok teşekkür ediyorum. Avrupa Konseyi'nden ödül almak öyle çok kolay bir iş değil. Marifet iltifata tabi derler. Bu şehirde en zor zamanda yapılan işleri görmeniz, yapılan güzel işleri ödüllendirmeniz dünyaya umut olmuştur. Bu ödülle umudumuz artmıştır. Bu ödülle bir şehrin Avrupa Birliği'ne girebildiğini göstermiştir. Bu şehir OECD'nin şampiyon şehri, EBRD'nin yeşil şehri olmuştur. Avrupa İmar Yatırım Bankası'nın yeşil şehri olmak da çok kolay değildir. Bu bir iradedir, bu bir imandır, bu bir aşktır. Bu işi ehline vermektir. Bu çalışan bütün kardeşlerimin emeğidir. Saygıdeğer Cumhurbaşkanımızın ülkenin devlet bütçesinin en önemli kısmını buraya ayırması ve 2 yıl içerisinde şehirden, bütün kamplardan, bütün konteynerlerden çıkıp bir şehir inşa etme iradesinin nasıl ete kemiğe bürünebildiğini gösteriyoruz. Bilimsel altyapısı ve direnciyle ilgili Afet Koordinasyon Merkezimizin çalışması, bizim en güçlü olduğumuz taraf afetten sonra çok iyiyiz. Ama bir Japon modeli var. Öncesi, sırası ve sonrası. Sırası ve sonrasını çok hızlı yöneten bir grubuz. Çünkü biz Paris Antlaşması'nı ilk imzalayan ülke olduk. Sıfır atık projesi tam bir çevre projesi olarak hayata geçti. Bunun döngüsel sistemini oluşturduk. İyi yönetilmezse torunlarımıza bırakılacak dünya da kalmayacaktır. Buna çok acil tedbir alınması gerekmektedir. İşbirliği yapmamız ve çevre projelerini çok daha güçlü hayata geçirmemiz gerekiyor. Bu şehirde kilise, havra ve cami yan yanadır. Bu ötekine saygıdır. İşte bu kadar. 2 yılda. Bu bir mucize. Bu birlikte kuvvet doğarın mucizesi.
Büyük bir yükün altından kalktık ve kalkmaya devam ediyoruz. Bir iki sembolik örnek vereyim. Sadece kaldırdığımız toplam hafriyat ve enkaz sizin birçoğunuzun ülkelerinin yüz ölçümünden fazla.
Sadece yıkıldı dediğimiz bina sayısı 400 bin civarında ve çok büyük iki deprem düşünün, 6 saat arayla 7.8 ve 7.6. Bir daha deprem olursa şıkkının ötesinde bir daha afet olursaya ilişkin her şeyi değerlendiriyoruz. Mikro ölçekleme yapıyoruz. Yani çok sık aralıklarla zemin etütleri yapıyoruz. Bölgeye en uygun malzemeleri kullanıyoruz. Tamamen bilimin ve fennin ışığında çalışıyoruz. Bu kentin tarihi inilebilen seviyede şimdi 8.000 yıl. Yani 8.000 yıldır insanlar burayı hiç terk etmedi. Bereketli Hilal denen bu bölgede 8.000 yıl kültürün emarelerini göreceksiniz. Fatma Şahin gibi bir belediye başkanımız var. Onun kurduğu ekip gibi güzel bir ekibimiz var belediyemizde ve onlar muhteşem işler yapıyor. Size anlattı. Sadece afetlerde değil, afette muhteşem işler yaptı ama onun dışında da işte bu güzel ödülü, Europrize'ı bu şehre getirecek kadar güzel işler yapıyor.
Place. And today we are in Gaziantep, and I think after a very, very emotional, I think, start of the day, we saw how important that the friends help friends at the moments of big crises like earthquake. And European Union member states, institutions, we were very quick to mobilize our support for Turkey. Also, from our Solidarity Fund, I think Turkey was the first country recipient of more than 400 million euros to really to help this effort to tackle the disaster. And these developments that took place in Gaziantep are known not only in Turkey, but also known in European Union, in the world. And I hope that this will inspire for the big works together ahead of us. So thank you very much again to Your Excellency Fatma Şahin, to all the team here, to all the members of different national parliaments who joined us. And I wish you all the productive 2 days, and I hope to see you also in many meetings, in many interesting conversations that we will continue throughout these 2 days. Thank you very much.
Evet, Sayın Vekilimizin kıymetli katkısı.